Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle altın sarısı renginde aşure yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz bir kase nohut, bir kase fasulye, bir kase de dövme ısladım. Şöyle kase ölçülerimi de göstereyim. Nohutumu şöyle küçük kasemle, diğerlerini de büyük kasemle ölçtüm. Fasulye ve nohutumun suyunu süzdüm. Nohutuma tekrar temiz sudan ilave ettim. Fasulyeme de temiz sudan ilave ediyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. İkisinin de pişmesini sağlıyoruz. Aşurelik buğdayımı yani dövmemi de ocağa aldım. Şu an altı açık değil. Yani ocağımız açık değil. Şöyle su ilave ettim. Biraz daha su ekliyorum. Dövmemin de altını açıyorum. Güzelce dövmemin de pişip açılmasını sağlıyorum. Öncelikle ocaklarımın altını açıyorum. Nohutum, fasulyem ve dövmem kaynadıktan sonra orta ateşe alıyorum. Dövmemizin şöyle biraz biraz açıldığını göstereyim arkadaşlar. Dövmemiz pişti. Tam pişmedi ama bu aşamada pişen nohutumuzu yıkadık, süzdürdük. Ekliyoruz nohutumuzu. Fasulyelerimiz de pişti. Onların da suyunu süzdük, yıkadık temiz suyla ve içerisine ekliyoruz. Malzemelerimiz birlikte kaynayarak özleşsinler. Üzerine de kaynamış suyumuzdan bir kettle su ekliyorum. 20 dakika kadar kaynadı aşuremiz. İçerisine bir büyük kase fındık ilave ediyorum. Ve yine bir büyük kase olacak şekilde tuzsuz fıstık ekliyorum. Benim fıstığım kavrulmuş olduğu için bu şekilde ekledim. Çabuk soyuldu kabukları. Eğer kavrulmamış çiğ fıstıksa arkadaşlar sıcak suda bekletip kabuklarını kolayca soyabilirsiniz. Aşuremizin altın sarısı olması için bir çay kaşığı zerdeçal ilave ediyoruz. Seviyorsanız ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sapsarı oluyor aşuremiz. Şöyle bir karıştıralım ama kaşığımızı tabana değirmeyelim çünkü dibine tutmasın. Nohut ve fıstıklarım da yumuşadı. Üzümlerimin suyunu süzdüm. Tekrar temiz suyla yıkadım ve ilave ediyorum. Aynı şekilde kayısılarımın da suyunu süzdüm. Temiz suyla yıkadım ve ilave ediyorum. Kettle'ımızdan da suyumuzu ekleyelim. Sıcak suyumuzdan ilave ediyoruz.
Şöyle çok az daha suyundan ilave edeceğim. Şöyle daha fresh ve hoş bir kokusunun olması amacıyla da bir adet limon kabuğunu rendeledim. İçerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. Ve içerisine de susamımızdan ekliyorum. Şöyle 10 yemek kaşığı kadar da susam ekledim. Göz kararı da ekleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Onu da ekledik. Biraz kaynasın, meyvelerimiz de yumuşasın. Eklediğimiz meyveler de yumuşadı arkadaşlar. Şekerimizi ilave edelim. Şekerimle de şöyle bir karıştırıyorum. Tadına bakacağım ben. Şeker miktarını sizlerle paylaşacağım. 3-4 dakikada şekeriyle birlikte güzelce kaynadı. 1 çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Tarçın da çok güzel bir lezzet veriyor, güzel bir koku veriyor arkadaşlar. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Aşuremiz artık pişti. Aşuremizi dinlenmeye aldım. Aşuremizin içerisine klasik su bardağıyla 9 su bardağı şeker ekledim. Aşurelerimizi kaselerin üzerine pay ettim. Üzerlerini de Hindistan ceviziyle süsledim ama <laughs> böyle nemi emdi Hindistan cevizi. Biraz rengi değişti arkadaşlar. Bu şekilde soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Yaz günlerinde de dolapta bekletip daha sonra da tüketebilirsiniz. O şekilde de daha güzel, serin ve ferah oluyor. Bu hazır kaselerde dağıtması daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu kaselerden alırsanız daha rahat olur. Aşure ayınız mübarek olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli arkadaşlar. Küçücük de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Takipte kalın, hoşça kalın.